Şimdiye kadar yaptıklarımızı isterseniz bir gözden geçirelim. Karakterimizi ilk önce skelegon sistemi ile iskeletlerini, kemikleri belirledik. Daha sonra karakterin vücudunda bu kemiklerin, bu skelegonsların etkileyeceği olduğu alanları weight map olarak belirledik. Gördüğünüz gibi bütün hepsi belirlenmiş durumda. Şimdi yapmamız gereken, isterseniz bunu layout'ta yapabilirsiniz, isterseniz modeler'da yapabilirsiniz. Skelegonslara etkileyecekleri bu alanları tanımlamak, belirtmek. Bunu Skelegon Tree denilen araçla yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi skelegonsların sol tarafta yer alıyor. Sağ tarafta da weight map'ler yer alıyor. Mesela gövde üstün etkileyeceği olduğu weight map'i buradan listeden gövde üst olarak hemen belirleyebilirsiniz. Kafa bölgesinin etkileyecek olduğu weight map'i buradan kafa olarak belirleyebilirsiniz. Mesela sağ omuz. Sağ omuzun etkileyecek olduğu sağ omuz olarak bunun gibi bütün hepsini belirlemeniz gerekiyor. Bütün bu işlemlerden sonra karakterimizin iskelet sistemi hazırlanmış oldu. Ee, evvelden hatırladığınız gibi karakterimizin yüz ifadelerini de hazırlamıştık. Bakın. Şimdi iskelet sistemimiz hazır, yüz ifadelerimiz hazır. Karakterimizi canlandırmak için her şey elimizin altında. Artık yapmamız gereken sadece layout'a geçip karakterimizi canlandırmak.